Arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz hocam? Her zamanki gibi klasmandayız. Oo, böyle olmamalıydı hocam. Kaleci bari düşük gelmesiydi. Kalecimiz yok. Yedek kaleci keşke alsaydık arkadaşlar. Kalecisiz oynayacağız bu maç. Kalecimizin form durumu düşük. Rakibin takımı böyle. Bizim takımımız böyle. Bir tık defansa mı çeksem takımı diye düşündüm. Tamam hadi neyse arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda 270 abonem var. Günler sonra yeniden artık video atmaya başladım. Hastaydım hem de sınavlar falan vardı. Artık hocam her gün iki video gelecek arkadaşlar. Bu tatil boyunca her gün iki video gelecek.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Yani atmadığım videoları da kapatmak istiyorum böyle.
Besiktas against Turkey.
Ve hocam maçımız başlıyor. Rakibimize ve kendimize başarılar diliyoruz. Bol gollü güzel bir maç olur. Marco Van Basten'le başlıyor. Van Basten'i yüzlük Van Basten'li. O Van Basten arkadaşlar 101 alabiliyor özel basımla. Teknik direktöre de gerek yok. Ah be, geçse çok güzel olurdu. Van Basten verdi Mbappe. Aferin Costa. Ya arkadaşlar oyunun verdiği en iyi epiklerden biri olabilir ya Costa Curta. Bedava verdi. Verdi Jude Bellingham. Ah be, istediğim yere olmadı ama yine bizde Bellingham'a vurdurmadı Philipp Lahm. Hızlı paslaşma gerçekleşti orada sayı. Arkadaşlar Cannavaro niye yok diye sorarsanız ben klasman oynuyordum. Rakibe son dakika kaydım. Kırmızı kart yedi Cannavaro. Adam gol atamadı. Biz de 20 puan yükseldik. Ya, şu anda arkadaşlar puanım 1727. Vurmasın aman aman. Kötü vurdu. Şu anda arkadaşlar puanım 1727 puandayız. 8000.yiz klasmanda. Hedef klasman 1. Ya, bu sene arkadaşlar bu klasmanı ben çok hızlı kastım. Bir hata yaptık orada. Ya abi hata yapmasaydık keşke. Bu klasmanı arkadaşlar ben çok hızlı kastım. Normalde bu kadar hızlı kasmıyordum. Geçen klasmanı hiçbir şey yapamadım. Sonradan kastığım için. Sınavlara denk geldi falan. Aferin kaleci. O yüzden bu sene agalarım hızlıca kastım ben. Ya bizim hatamız yine Rüdiger, aferin. Tamam tamam. Oy aman aman. Yiyorduk az daha. Hocam atak gerçekleştirebilir miyiz? Gördüm orada Rafael Leao. Abi Upamecano'yla Upamecano aldı ya. Şöyle kapattık. Abi kapattığımız yerden adamı verdik ya. Neymar Junior.
Neymar iyi gitti bu arada. Aferin Rüdiger. Cannavaro'nun yokluğunu aratmamız lazım bize. Cannavaro çok büyük şey çünkü. Ne oldu? Offside galiba. Arkadaşlar çünkü Cannavaro bizim takımımızın lideri yani. O olmazsa bizim takım bir stoper attığı bir hiç oluyor. Rüdiger bugün onun yerini aratmaması lazım. Haydi indir Leao. Aferin. Verdi. Ah be, bir tık hızlı olsaydık gol çıkartabilirdik bu ataktan. Haydi alır mıyız? Di Maria iyi geçti ha. Mbappe. Aferin. Rüdiger omzunu koydu aldı. Ora bomboş. Gördüm Eto'yu. Samuel Eto'o gidiyor. Ama Eto'o çıktı oradan ama vurdurmadılar Eto'ya. Eto'o oradan rakibin üstüne doğru gitti. Normalde gitmemesi lazım ya öyle. Şöyle verdik. Tekrar Eto'ya. Eto'o etkili bir vuruş ve 1-0 rakibimizin önündeyiz. Eto'o sol ayağıyla güzel bir bitiriş yakaladı, bitirdi. 1-0 rakibin önüne geçiyoruz. Rakibimiz Marco Van Basten'le başlayacak oyuna. Rakip başlamıyor. Başladı şimdi. Rakipten bir şey taktiği. Çok kötü yedik bunu. Ay! Kalecimizin formu kötü olmasına rağmen hala kurtarış yapabiliyor. Sen nesin de De Gea? İyi ki değiştirmemişim. Bunu kaleci Seaman kesinlikle yerdi arkadaşlar. O kadar kötü bir kaleci Seaman. Artık gözümden düştü o Seaman. Aferin De Gea. Ve hocam başlattık. Hızlı atak golü getirir ama ne yaptık ya orada? Van Basten paslaşması ama gördüm orada Jude Bellingham. Bellingham gördü, Rafael Leao koşar. Ama Upamecano kapattı orayı. Tekrardan Bellingham'ı gördüm. Jude Bellingham'a vurdurmadı Upamecano.
Two added minutes has been indicated.
Oyuncularımız Upamecano ile omuz mücadelesi alamıyor. Aferin. Bize çarptı orada. İşte James zıpladı aldı. Gördü. Jude Bellingham. Abi yine Upamecano ya. Şöyle biz başladık.
11, number 10, Mbappe.
Enzo Fernandez değiştirmiş. Bence büyük hata yaptı Enzo'yu değiştirmekle.
Number 8, Neymar.
Mbappe değişmiş.
Coming on the field, number 22, number 29, Aaron Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka mı girmiş? Oo. Wan-Bissaka bir tık sıkıntı yaratabilir ya.
Number 17, Didier Drogba.
Verdi De Bruyne. Böyle bir paslaşmaya çıktık. Verdi. Samuel Eto'o. Eto'o golünü atıyor. 2-0 öne geçiyoruz. Eto'o'nun iki golüyle 2-0 rakibimizin önündeyiz arkadaşlar. Siz de bu sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz klasman 1. Böyle oynuyoruz. Aferin. Gördük ama geçmedi Upamecano yine ya. Upamecano şey ya, duvar gibi bir şey. Haydi Rüdiger. Sen de şuna göster gücünü, aferin.
Yetişemedik. Yetişemedi De Bruyne. Philipp Lahm verdi. Kim mi? Aferin Rüdiger. Abi şu Upamecano'dan o kadar tırstım ki. Aman vurmasın. Aman aman. Kötü vurdu. Etkili vursa gol alabilirdi.
The attendance for this match was 72,306.
Samuel Eto'o. Upamecano karşısında yine geçemedik. Wan-Bissaka verdi. Drogba yine bizde. Şöyle bir pas gördüm oraya. Upamecano yine ya. Upamecano duvar ördü oraya. Soldan gideceğim bu sefer. Ya abi soldan gideceğiz diyoruz, gidemiyoruz. Haydi indir onu. Tamam. Şöyle oynadım ona. Ah be, geçmedi. Costa var orada. Jude Bellingham verdi. Var ya. Ah be, böyle olmamalıydı. Orta bomboş. Drogba var. Helalsin. Drogba arkadaşlar çok sağlam kafa vurucu ve bitirici bir forvet. Ayağına geldi mi zıngıltadır. Bir de kalecimizin morali bozuk. Şöyle. Ödegaard. Verdi Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Ya abi ne yaptı? Gördünüz mü arkadaşlar? Ya ben öyle vurmamıştım. Aman. Drogba en azından çok hızlı değil de koşamıyor öyle pozisyonlara. Haydi Costa. Aman. Yiyorduk. Wan-Bissaka etkili vurulmadı. Vurur mu? Vurmaz. Çünkü ama çok sağlam orta açar. Bir de sağ bek kartı. Bu kartı arkadaşlar ben çok istemiştim ama çıkmadı. 20 tane açmıştım galiba ya da daha az, hatırlamıyorum. Ya çok istediğim kartlardan biriydi o. Wan-Bissaka'nın bir 96'lık kartı var. Bug'lı. Gördü. Samuel Eto'o bu sefer Upamecano'yu geride bıraktı. Samuel Eto'o hat-trick'ini yapıyor rakip karşısında. 3-0 öne geçiyoruz. Samuel Eto'o 3 tane salladı rakibe. Upamecano'ya karşı. Rakibin Upamecano'su olmasa şu anda 4-5 tane salladıydık bu rakibe. Oy! Sen nesin de ya? Görüyorsunuz arkadaşlar, morali bozuk olmasına rağmen hala şov yapabiliyor. Böyle bir isim David De Gea. Bug'lı kalecim benim. Jude Bellingham orada. Oyuncu değişikliği de yapmadık. Yapmayalım da. Ama yana gitti, Drogba'dan tırsılır. Şöyle oraya bir sert bir pas atarız. Soldan gideriz biz. Orayı gördüm. Abi Costa Curta sen pas atana kadar rakip iki tane sallardı bize. Aferin. Şöyle hızlı bir atak şansı. Kevin De Bruyne. Ben oraya atmamıştım ama güzel bir pas olmadı. Ben oraya atmadım arkadaşlar. Yandaki adamını atmıştım. Yandaki adamımızı atmıştık. Hemen kornerimizi kullanalım. Ya altı pasa gerek var mı? Yok. Arkadaşlar muhtemelen rakibimiz çıktı diyecektim. Rakip geri geldi. Altı pas yaptık. Yanlış kullandık.
Costa Curta sever oraları. Costa Curta vurdu. Rakibe çarptı. Bu sefer de arkadaşlar hiç başlama yapmadığım bir şey yapacağım. Kendim şeyde başlayacağım. İsmi neydi? Yakın oynayacağım. Kısa köşe vuruşu. İki seçenek. Ekran değiştir. Hiç arkadaşlar çok az kullanmışımdır iki seçeneği. Güzel bir orta gol getirir. Olmadı. Rodri. Rodri vurdu. Dışarıda 90+3. Arkadaşlar muhtemelen maçımız bitecek. Hemen bakıyoruz. Rakip kullandığı anda maçı bitireceğiz. Ve arkadaşlar maçımız bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Maçın oyuncusu Et oldu. 3 golüyle topu da eve götürüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.